Selamünaleyküm beyler. Herkese hayırlı cumalar. Ee, bir tane eleman geldi benim tepemin tasını arttırdı da yok saldırı yedin, yok bilmem ne yaptın diye. Ben de bir açıklık getireyim dedim. Zaten yapasım vardı. Şimdi ee, iki gün önce mi? Dün değil ondan önceki gün sabaha karşı dört beş gibi D S üç adresime saldırı girişiminde bulunmuşlar. Girişimi yalnız, saldırı yapamadılar. Ee, on kişiyi banlayıp T S'deki odaları silip bin tane oda açarak, çünkü saldırı olmuyor. Bunu kendileri de biliyor zaten. dört beş klan birleşmişler. Zaten e, tek klan olarak da bir şey yapamıyorlardı. dört beş klan birleşmişler, yine bir şey yapamamışlar. Ee, saldırmaya çalışan klanlara gelecek olursak, ashab-i Kehf'e e, sırf benim klanımdaki yönetim ekibinin adminlik şifresiyle serverda dört beş adam banladıkları için panellerine üç kere vurdum. iki gün önce. Aynı gün. üç kere vurdum. Yani sen adminlik şifresiyle üç adam banlarsın. Ben senin paneline üç kere vururum. Ashab-i Kehf. Toblerone'a gelecek olursak iki serverına da vurdum. yüz altıya dört beş kere vurdum. yüze bir kere vurdum. Ama tam vurdum. Ee, Game Tracker rankını sıfırladım. Derank yaptım. Game Tracker'dan sildim. yüz altıya zaten dört beş kere vurdum. Ee, Rascovery'e zaten hiç gelmeyelim. Facebook gruplarını siktim. Web sitelerini siktim. Web sitesini. Onu da kapattılar. Panellerine zaten artık kendi panelimden daha çok girdim. yirmi yirmi beş kere vurdum. T S'lerine dört beş kere vurdum ama e, oda silerek, oda açarak, bin tane oda açarak değil. Query silerek vurdum. E, bunu kendileri de biliyor zaten. Her klan geri kalkar. Geri kalktınız diye götünüz kalkmasın. Sağda solda saldırı yaptık diye geçinmeyin. Sizin ananızı sikerim cuma cuma. Kimin kime siktiği çok açık bir şekilde belli oluyor. Ee, üç aydır hiçbir şekilde saldırı yemiyorum. Hmm, panelime giremediğiniz için kuduruyorsunuz. Hani elbet belki olur. Belki. Hani o da rüyanızda olabilir belki. Bana hiçbir şekilde saldırı atamazsınız. Kuduruyorsunuz. Para atarak tabii ki atabilirsiniz.
Ee, arkadaşınıza söyleyin. Gelsin belli altmış lira daha atsın. Ben size server sahipliği vereyim. Yine oda silin. Oda açın. Hiç sıkıntı yok benim için. Her zaman beklerim. Ee, kudurun orospu çocukları. Herkese iyi oyunlar.